Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir gün vlog çekiyorum. Yani bugün aslında arkadaşlar salı. Ben şimdi akşamdan başlatıyorum. Şu an saat on buçuk civarı ve yarın okula gidiyorum. Yani okulda da yarın deneme sınavı var. Deneme sınavı da dört ders saat sürüyor. üç saatimiz kalıyor. Bir ders Türkçe, iki ders matematik ama öğle arası noodle yapacağız. Noodle'ın benim o sınıftan arkadaşım getirecek. Ee, ben sadece sosunu hazırlayacağım. Yani sosunu hazırlayacağım derken benim özel bir sosum var. Ee, soya sosu, susam ve tavukluysa köri dolu, köriliyse körinin içinde çıkan toz. <laughs> Biraz değişik konuştum. Şimdi e, onu, onu, sizinle birlikte onu hazırlayacağız da size ilk önce şuradaki ağacımı göstereceğim. Bakın şuraya bir ağaç kurdum. Şöyle biraz değişik duruyor. Bir saniye ışık kapatacağım şurada. Vision board yaptım arkadaşlar. Ve aşırı mükemmel bir şey oldu. Çok beğendim ben. Soya sos koyuyorum. Bir kaşık civarı koyuyorum şu şekilde. Hazır dökülmez kaba koydum. Bilerek dökülmesin. Uyanmış. Kızım uyanmış. Günaydın. Biz yeni uyuyacağız. Sen hayır, uya, uyandın da yeni. Yeni, yeni uyandın kızım benim. Su su. Şimdi bir dakika. Çantamı hazırlayayım. Nasıl yapacağım? Şimdi arkadaşlar yarın okul gününe ışınlanıyorum. Bay bay. Günaydın arkadaşlar. Ben uyandım. Saat şu an bir dakika. yedi elli mi? Geç benim zil yedi otuzda çalıyor ve ben yedi ellide uyanıyorum. Biraz fazla geç. Neyse, klima başlamış ve hazırlanmaya başladım. İlk gidesim bir de sabah sabah deneme sınavı var. Neyse boncuk. Arkadaşlar şimdi herkes hazır. Benim kombinim. Eşofmanımı giydim. Üstüme de mont giyeceğim. Altında forma var illa. Makyaj yapacağım. Sadece makyaj süreceğim.
Bu çıkmış. Tamamdır. Hemen çantamı da yerleştireyim. Ben hazırım. Arkadaşlar selam, ben e, okula gel yani okula geldim derken deneme sınavına da girdim.
İlla beni çekecek ya.
<laughs> Deneme sınavına da girdik falan, her şey bitti. Şimdi karşıya geldik. Dün sizle birlikte soslu hazırlamıştım. Şimdi noodle yapacağız. Anıl sağ olsun. Bana iki tane noodle almış. <laughs> Almış, kesinlikle haberim yoktu. Ay sos döküldü. Al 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 al. Biraz peçete getirdim. Sosumuz buradadır. Su inşallah soğumamıştır diyeceğim. Ay, niye bu kadar küçük o?
Kırdım ben bunları.
Bu arada sınav güzeldi. Hatta Türkçeyi açıkladı. yirmi soruda sadece on üç doğrum var. Ve kaç yanlışım vardı? Dur. yedi yanlışım var. Ama eskiden daha e, kötüydü. dokuz e, şeyim vardı.
Yarısını ben.
Ya neden?
Ya az geldi bana bu.
Alsaydın sen daha.
İki tane getirseydin.
Ne bileyim evde yiyecek.
Ay.
Tamam o zaman işte o yüzden vermeyeceğim.
Olabilirim.
<laughs>
Saklayacağım seni.
Yarın ben de getireceğim. Bu sefer cidden getireceğim. Bu sefer cidden.
Yok. Ben yarın getirmeyeceğim. Bye.
Ay ama ben sürekli yediğim için. Cidden.
Ben de yarın getirmeyeceğim galiba.
Ver ver ver.
Cidden mi?
Evde yok ki.
Ver yarısını.
Allah hayır.
O zaman hafta yapalım.
<laughs> Peki alır. Oha. Ay bu da.
Ya saç.
Götür. Ver.
<laughs> Bir de diyor.
Al onu oradan.
Dayı.
Hayır.
Arkadaşlar benim noodle'ım hazır. Anıl da yapıyor ama biraz fazla acı yaptı ve yine acı döktüm bu arada. Noodle'ım da şu şekilde. Bir dakika. Şöyle, bütün sos döktüm, Anıl istemedi. Neyse böyle işte. Arkadaşlar ben eve geldim. Hatta eve geleli bir saat falan oldu. Ben sizi unutmuş olabilirim. Arkadaşlar o zaman ben şimdi üstümü hemen değiştiriyorum. Değiştirdim. Şöyle pijamamı giydim. Altta da bir tane e, pembe pijama altımı giydim. Şimdi annem yemek hazırlıyor ama o, o başka bir şey hazırlayacak. O, onun bitirmesini bekliyorum. Sonra da yemek hazırlamaya gideceğiz. Bu arada dün, yani dün pazartesiydi. Dünden önce pazar günü Çarpıntı final bölümü yayınlandı. Niye gözüm daha parlıyor?
Yayınlandı. Ben de dün izledim. Bayağı üzücüydü son yirmi dakikası. Biraz ağladım ama bitti ya. Üzücü biraz. Güzel bir diziydi. Arkadaşlar bu arada ben bir saniye <clears throat> çok değişik bir şey yapmaya karar verdim. Sushi. Ama o sushi ediliyordu. Daha demin söyledim. Şu böyle arkadaşlar şu an yapıyorum. Arkadaşlar ben bitirdim ve aşırı güzel oldu. Pirinç var. Çok güzel gözüküyor. Burada annem ve babamın onlar az istedi zaten yemek yemişler. Aşırı güzel duruyor. Ben hemen bunu yemeye gidiyorum. Çok güzel. Arkadaşlar ben yemeği Arkadaşlar ben yemeğimi yedim. Aşırı mükemmel. En sevdiğim yemek olduğu için. Çok güzeldi. Şimdi ben Burak Aktürk izliyorum ama ondan sonra Melih Yıldırım yeni video paylaşmış. Arkadaşlar şu an sahipsizler başladı. Ben tabletimden izliyorum, yanıma da çayımı aldım. Şu an ters görüyorum. Çünkü telefon şarjda. O yüzden ters gibi bir şey tutuyorum telefonu. Neyse ben izliyorum. Bu video bayağı bir kısa olacak gibi. Arkadaşlar ben hala izliyorum. Arkadaşlar ben uyuyorum yavaş yavaş. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Nasıl olmuş? İnşallah doğru sarmışımdır.